Konuştu mu?
Konuştu dayı.
İyi, iyi. Hadi gidelim.
Bak gördün mü? Ramiz Karaeski bu.
Ramiz Bey, her zamanki yerinize mi efendim? Buyurun.
Ve şimdi huzurlarınızda Selma Hünel.
Ne çıkar bahtımızda ayrılık varsa yarın. Sanma ki hikayesi
Kenan, versene şunları.
Hepsini mi? Çok abi bu güller.
Ne kadar çok o kadar iyi. Ne bakıyorsun? Değil mi?
Bir tane, bir tane ver abi. Sen dinle beni.
Böyle bir kara sevda kara toprakla biter.
Kamil! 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 Hayır! Hayır!
Hayır. Hayır.
Kabus gördüm, buradayım ben. Geçti. Geçti. Geçti.
Geçmedi anne. Soktum kendimi bir şeyin içine. Yok, çıkamıyorum.
Ömer.
Etrafımdaki insanlara kötü şeyler yapıyorum. Nasıl durduracağım ben şimdi bunu?
Gidip işlerini bitireceksin. Öyle çıkacaksın. Öyle durduracaksın.
Sen mi diyorsun bunu?
Ben diyorum. Annen diyor. Gidip hakkından geleceksin hepsinin.
Niye değiştirdin fikrini? Niye böyle söylüyorsun?
Oğlumu canlı canlı yiyorlar çünkü, onu anladım. Yeter. Herkes bir tarafa çekiştirip duruyor seni. Yeter. Ömer'im doğrusunu bilir. Git şimdi. Git. Yap yapman gerekeni.